Mutlu sabahlar. Ekonomi yedi yirmi dörtten herkese günaydın değerli izleyenler. E, haftanın son işlem gününe geldik. Bu işlem gününde neler olup bittiğine bakacağız. Rakamlara bakacağız. Yatırımcıya tavsiyelerimiz olacak. Gelecek haftaya dair beklentileri ortaya koyacağız. Hepsi için Ekonomi yedi yirmi dört başlıyor. Günün rakamları ile başlayacağız ama yanımızda fon yöneticisi Eral Karayazıcı var. Hoş geldiniz Sayın Karayazıcı. Şimdi rakamlara beraber bakalım isterseniz. Son işlem gününe geldik ama aslında uzun süredir e, piyasada hareketi görüyoruz. Dolar T L'de yukarı çıkış hareketi yine kendini gösteriyor. beş seksen iki elli sekiz rakamı var. Hali hazırda da e, an be an oklar hareket halinde, rakamlar değişiyor. Euro T L'de altı elli beş altmış sekiz, yine yüzde sıfır virgül otuz sekizlik bir çıkış görüyoruz. Altına gitmeyelim. Dövizde ne oluyor diyelim. Sanırım e, Ağustos'ta kur atağından bu yana en çok sorduğumuz ve e, yanıtında da belki en çok zorlandığımız soru ne oluyor?
Şimdi herkesin gözü orada. Ana problem yüksek kalması. Şimdi rakamlara bakarsak yılın başından bugüne yüzde dokuz kadar döviz kurları yukarıda. E bizim ülkemizde enflasyon yüksek olduğu için bunun yarısı normal ama ikinci yarısı normal değil. Yani bu yüzde dokuzun kabaca yüzde dört buçuğu T L'nin değer kaybından reel bir e, döviz kurlarında yükseliş olarak karşımıza çıkıyor. Ne zaman oldu bu? Şimdi Nisan ayı bu yüzde dokuzluk primin yarısına sahne oldu. Hatta biraz daha fazlasına ki daha Nisan'ın on sekiz günü geride kaldı. Bu da herkesi tedirgin ediyor. <clears throat> Şimdi bu hareketi birkaç nedene dayandırmak mümkün. Ama bir arada düşünmemiz gereken bence ilk faktör Türkiye'nin kalıcılaşmaya başlayan yüksek C D S oranları. Daha Türkçe söyleyelim. Değerli izleyicilerimiz de anlasın. Türkiye'nin gerek özel sektörünün, zaten ağırlık özel sektörde burada, gerek kamunun dış borçları çevirme maliyetlerinde bir yükseliş var. Bu aslında evet Ağustos iki bin on sekizde döviz kurları ile birlikte bir C D S'in şu anki düzeyin daha da üstüne çıktığını görmüştük. Fakat sorun şu ki bu bölgede bir kalıcılaşma var ve bu da bizim adımıza hep dış dünyaya bir servet transferi demek, daha fazla para ödemek zorunda kalmak demek. İşte bütün bunlar da sağlığa ben hep benzetirim ekonomiyi. Yüksek tansiyon gibi bir stres kaynağı ve döviz kurlarını besleyen bir faktör de bu.
Euro'yu çok detaylı konuşmuyoruz. Belki döviz kurları dediğimizde genel olarak hepsini kastediyoruz ama hem Euro'dan gidelim hem beklentilerinizi de sormak istiyorum. Dolar T L ve Euro T L'ye ilişkin bu çıkış hareketi devam eder mi? Burada durağanlaşması içerideki hangi dengeleri? Evet, dışarısı öyle. Dışarısı da biraz karışık. İlerleyen dakikalarda mutlaka konuşalım. Oradan da bir destek de bulamıyoruz. Küresel ekonomi de çalkantılı. Ama içeride e, formül ne? Enflasyonda mı o kalıcılığı sağlarsak biraz daha aşağı çekecek? Ne bekliyor piyasa?
Şimdi e, T L'ye karşı euro, dolar, altın ne olur? <clears throat> Gerçekten öngörmek zor. Yani benim kafamda da şu olur tadında bir senaryo yok. Ama birbirlerine karşı ne olur? Üç ayrı perde halinde üç ayrı senaryo size sunabilirim. Şimdi yurt dışında <clears throat> oradan girelim. Ana konu aslında muhtemelen biz Mayıs sonunda, Haziran başında bir Çin partisi göreceğiz. Amerika, Çin uzlaşacak ve o kutlanacak. Şimdi piyasaları zaten yurt dışında borsalar <clears throat> ağırlıkla yukarı gidiyor. Bir iyimserlik hali var. Diğer gelişen ülkelerde döviz kurlarında bir yükseliş yok. <clears throat> Çok özür dilerim. Biz bunu ağırlıkla Çin partisi beklentisine borçluyuz. Şimdi yakın vadede bu beklenti gerçekleşene kadar ben dış dünyada bir bozulma olacağını pek zannetmiyorum. Şimdi Türkiye'ye döndüğümüz zaman T L'ye karşı bunlar ne, nasıl gidecek? Bir kere şunun altını çizelim. Biz de altın da dahil buna. Döviz tabanlı varlıklar e, hayli pahalı. Ne kadar pahalı? Şimdi en basit bunun yakın hesabı Temmuz iki bin on altıyı ben referans alıyorum. bir Temmuz'u işte o talihsiz darbe girişiminden öncesine. Dolar T L iki doksandı. Ve o günden bugüne ülkemizde enflasyon kümülatif üç yıla yakın bir süre yüzde kırk dört oldu. Amerika'da da yüzde beş buçuk civarında. Bir kere bunun arasındaki fark kadar yükselmesi e, ekonominin gereği. Ve bugün oradan bir hesap yaptığımızda olması gereken kur nedir desek yaklaşık dört sıfırı çıkıyor karşımıza. E, kur nerede? beş seksen ikide. Şimdi diğer ülkelere bakalım. Diğerlerinde de olması gerekenin üstünde mi? Bazılarında üstünde. Mesela Brezilya yüzde on on iki kadar yukarıda.
Yani bize eşdeğer gördüğümüz ya da alternatif gördüğümüz ülkeler bunlar.
Muadil. Aynen öyle. Bize muadil görülen piyasalarda ülkeler. Şimdi Brezilya'da yüzde on on iki üzerinde. Biz de Brezilya kadar prim <clears throat> dolar yapsaydı desek yine dört altmış civarında bir rakam olmalı karşımızda. Şimdi bu test edilir mi? Eğer önümüzdeki süreçte pozitif yönde gelişmeler olursa elbette T L değer kazanacaktır. Dolar T L aşağıya gelecektir. En azından beş elli civarına gelmesi çok zor değil.
Aslında beklenti stabil olması değil mi?
Çok güçlü.
Hani rakamın seviyesi muhakkak önemli ama maliyetler açısından e, dalgalanması galiba burada endişe verici olan.
Şimdi bir kere bu yükselişin biz faturasını zaten ekonomik anlamda ödedik. Geçen sene enflasyonu konuştuk. Bu sene şimdi işsizliği konuşuyoruz. Muhtemelen altı ay sonra da kamunun e, bütçe imkanları ile ilgili konular ön plana çıkacak. Bütçe açığı yukarı gidecek. Bunlar normal. Yani bazı e, değerlendirme yapanları dinliyorum. Bunları öncü çok tehlikeli sinyaller olarak yorumluyorlar. Bir tebessümle karşılıyorum. Bunlar bir ekonomik daralmanın kaçınılmaz sonuçları. Şimdi Türkiye nasıl büyüyecek? Bizim ihtiyacımız büyümek. Büyümeye başladığımız zaman adım adım işsizlik de aşağıya gelir. E, vergi gelirleri artar, bütçe açığınız da kapanır. Ama bu da çocuk oyuncağı değil. Çünkü şu anda da yüksek tansiyon.
Şimdi hep söylüyoruz, bozulma e, çok hızlı olabiliyor. Toparlanma biraz daha zaman alıyor. İki açıklamayı belki hatırlatmakta fayda var. Tam büyüme demişken hem de arkasından size sorayım. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak e, teknik olarak resesyondan çıkıldığına dair verilerin olduğunu, toparlanmanın başladığına dair veri seti olduğunu söylüyor. E, bizim elimizde tabii ki hepsi yok. Oranın görebildiğinin bir bölümünü şu an göremiyoruz. Bir diğer yine piyasayı etkileyecek bir şey seçimlerle ilgili e, her türlü adımın işte o olağanüstü itirazların sonuçlanmasına dair olasılıkların satın alınmış olduğunu söylüyor piyasa tarafından. Bu fikre katılır mısınız? Piyasa bunu satın aldı, kapattı mı?
Zor sordunuz. Şimdi e, çok katıldığımı söyleyemem. Neden? E, bir kere bilmediğimiz şeyler var. Finansal piyasa aktörleri bir kere e, sıfır duyguyla bakar. Taraf tuz tutmaz asla. Şu parti kazansın, bu parti kaybetsin. Neyi ister? Şimdi Türkiye'ye e, ödünç para verenler tahvil yatırımcıları. Yani borsa daha ikinci planda. Şu anda bizim asıl ihtiyacımız tahvil yatırımcılarını çekmek. Ki borçlanma maliyetlerimiz yumuşasın. O maliyet her şekilde bize yansıyor. Şimdi bir kere onlar e, yurt içinde e, dün Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama, işte hep beraber bir işte şeye başlayalım, olumlu bir süreç, birlik, bütünlük, bunlar güzel. Bunun fiilen yaşandığını, Türkiye'de
Seçimin akşamından itibaren otur uzlaşma mesajları vardı. Özellikle hep birlikte ekonomiye dönelim mesajı mesela.
işte pratiğin böyle olduğunu görmek yabancı yatırımcılara Türk tahvili almak, Türkiye kurumlarına ödünç para vermek konusunda cesaretlendirir. Yani şöyle düşünülmesin. Bazen e, vatandaş diyor ki ya bu hayır kuruluşun bu yabancılar. Hani bize yatırım yapın, güzellik yarışmasında gibi kendimizi beğendirmeye çalışıyoruz. Hayır, para kazanmaya çalışıyorlar. Şimdi Amerika'ya ödünç para veren bir uluslararası kuruluş yaklaşık beş yıl vadeli bir tahvil aldığında her yıl yüzde iki buçuk kadar faiz alıyor. Türkiye'ye ödünç para verdiğinde yüzde yedi buçuk kadar alıyor.
Ama Güney Afrika'ya verdiğinde dört buçuk kadar faiz alıyor. Bir kere burada getiri çok yüksek.
Yatırımcı kendi hesabına bakacak.
İşte zaten sorun o. Daha çok adam bize borç para vermek istemeli ki o faiz aşağıya gelsin, bizim de maliyetimiz düşsün. Şimdi bütün bunlar için e, pratikte içeride o e, yumuşamanın e, görülmesine ihtiyaç var. Bunlar zamanla e, yabancı yatırımcıların gözüne sokabileceğimiz şeyler. Bunun dışında da ekonominin önceliklendirilmesi, herkesin ortak cümlesi bu. Şimdi hem piyasa bunu istiyor, hem siyasi cenahtan da bu yönde açıklamalar geliyor.
Hem iktidar hem muhalefet pek çok cepheden var bu yönde.
Şimdi bunun uygulanması gerekiyor. Yani önceliği verip neler yapacağız?
Peki piyasa görmek istiyor değil mi? Asıl dediğimiz bu aslında. Somut adımları belki görmek istiyor. Borsaya gidelim mi? Borsa İstanbul'da doksan altı bin sekiz yüz seksen altı puan seviyesiyle yüzde bir virgül otuz dörtlük kayıp var. Altını atladık, devam edeceğiz az sonra. Altını bekleyen izleyicilerimiz için. Gerçi sizin altınla ilgili görüşlerinizi ben biliyorum ama hadi az sonra görelim. Şimdi borsanın bu seyrine ne dersiniz? Ne olduğu konusunda belki biraz şüphe var. Bir çıkış hareketi haftalık bazda yüzde beşleri geçtiği, kazandırdığı bir hafta oldu. Arkasından bir gün düştü, bir gün indi. Ne oluyor borsaya?
Şimdi biz geçen yılın sonunda yayınlarda borsa ile ilgili olumlu senaryoların şansının hep çok daha yüksek olduğuna dem vuruyorduk. Ocak'ta yüzde on beş yükseldi. Şubat'ta yatay kaldı. Mart'ta da yüzde on buçuk düştü. Yani o Ocak priminin çok büyük bir kısmını Mart'ta geri verdi. Şimdi Nisan'da olumlu bir hareket var. İşte ne kadar yüzde üç nokta üç şu anda bu <clears throat> üç haftadaki yükseliş. Ama reel olarak hemen hemen geçen yılın sonundaki aşırı iskontoya, ucuzluğa borsa yeniden dönmüş oldu. Bu yükseleceği anlamına mı geliyor? Keşke çok ucuz olan her şeyin yükseleceğinden emin olsak. Yok öyle bir dünya.
Ya da çok ucuz olan her şey bir fırsat mıdır?
Fakat işte bakın şöyle, çok ucuz olan bir şey iyi bir haber geldiğinde on kadar yükselir. Kötü bir haber geldiğinde üç kadar düşer. Şimdi bir kere fiyatın getirdiği böyle bir avantaj var. Önümüzdeki süreçte dünya ile ilgili ben önümüzdeki bir ay bir sıkıntı görmüyorum. Sonra bir geçici çalkalanma, Haziran'da muhtemelen. Beklenti bitti satışları, Amerika-Çin Partisi'ni takiben. Fakat üçüncü perde belki yılın sonuna kadar sürebilecek bir olumlu akım daha. Yani dışarısı daha öngörülebilir. Türkiye özeline döndüğümüz zaman da eğer Türkiye bir şekilde o C D S oranlarının düşebildiği, daha olumlu bir bakışın ön plana çıktığı bir ortamı yaratabilirse piyasalarda, bunun borsaya yeniden kuvvetli yansımaları olur. Yani yüz beş bin, yüz on bin, yüz on iki bin yıl içinde biz rahatlıkla test edebiliriz. Ocak'ta yüz altı bin görmüştük. yüz otuz bin olamaz mı?
Yani bence favori senaryo değil ama her şey çok pozitif olursa içeride dışarıda belki bu bile olabilir. Ama herkesin asıl merak ettiği şey, ben kısa vadede para kazanabilir miyim? Şu anda borsada yukarı yönlü marj daha kuvvetli ve evet kazanırsın kimseye diyemeyiz ama kazanma şansının görece daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz.
Peki şimdi borsa yüzde bir virgül otuz dört düştü dediğimizde herkes kaybetmediği gibi o bahsettiğiniz yüksek puanlarda çıkışlar olduğunda da elbette herkes kazanmıyor. Yatırımcının tercihi de burada muhakkak önemli. E hatırlatalım, muhakkak ki burada yaptığımız bir yatırım tavsiyesi değil ama e, parlak sektörleri de söylemekte belki fayda var. Borsada ne daha cazip? Yani borsaya şu anda girmek isteyen, girip de çıkamayanlar var. Ne yapsınlar?
Şimdi ben geçen hafta sonu bir eğitimdeydim. Orada da ister istemez konu buraya geldi. En ilgi duyduğum sektörü söylediğimde katılımcıların saçları dikildi. Şaşırdılar haklı olarak. Konut piyasası. Çünkü niye? Şu anda herkes konut piyasasının karşısında. İşte konut fiyatları düşüyor, konut arz fazlası var, o öyle bu böyle. Şimdi fiyat e, ve şartlar. Herhangi bir markete bakarken ikisine eşit ağırlık vermek gerekiyor. Şu an şartlar konut piyasası için negatif mi? Kör değilim, bunu ben de görüyorum. Fiyatlar nasıl? Fiyatlar oldukça ucuz. Neden ucuz? Hem görece ucuz hem de bir konut maliyetinin altında işlem görüyor. Mesela bu karıştırılıyor. Yok canım bizim komşu var işte şu kadar fiyata satıyor. Hayır, o etikete yazmış, satmaya çalışıyor, satamıyor. Bizim için esas olan işlem fiyatıdır. O da satıcının kalabalık olduğu bir piyasada alıcının durduğu fiyat. Şu an konut fiyatları aşağıda ve borsaya ben bunu bağlayacağım. İnşaat grubu, ama burada çok titiz seçimler yapmak lazım. Yüksek borçlu olan şirketler de var. Esas faaliyet karlılığında problem yaşayanlar.
Onlara mı bakmalı? Neye bakmalı burada? Daha çok aslında burada bu tavsiyeyi küçük yatırımcı için soruyorum.
Her şeye bakmalı.
Bu işi profesyonel şekilde yapmak belki daha doğru, öyle yapanlar için değil ama e, borsaya hevesi olan, zarar etmekten korkan.
Herkes korkar, yapmayın Gülçin Hanım. Ama şunu yapacaklar, ya bir kere kulaktan dolma işi olmayacak. Mutlaka bir analistin de tavsiye etmesi lazım. Cümleyi özellikle analistlerin tavsiye ettiği hisseleri alın şeklinde kurmadım. Şimdi biz fon yöneticileri zaman zaman analistlerle anlaşamayız. Onlar esas faaliyet karlılığı, büyüme, buna ağırlık verirler. Biz fiyata bakarız önce. İkisini çakıştırmaya çalışırız. Ama bir analistin de alınabilir dediği iskontolu olanları e, alıp masaya yatırıp bir seçim yapmak önemlidir. Benim mesela iki tane görüş aldığım analist vardır. Onlar en azından alınabilir demedikçe almam. Yani gibi bir kontrol, o yoldan ilerleyecekler.
Peki borsa ile ilgili son soru olsun. Şimdi yabancının borsaya ilgisinden de bahsediyoruz.
Ee, aslında finansal sistemin derinleştirilmesi, oradaki kişi sayısının, yatırımcı sayısının artması bu reform paketinin de yeni döneminde önemli başlıklarından biri. Yabancı ilgisi nasıl, daha doğrusu nasıl cazip hale getirir? Sizin şimdi big para nokta com'daki yazınızdan da aldığım bir başlığı söyleyeceğim. Brezilya, Endonezya, Hindistan ve Rusya'yı bizim e, rakiplerimiz, belki alternatif piyasalarımız olarak sıralamışsınız. Onlara göre bizim cazip yönümüz ne? E, şu an kaybettiğimiz yön ne?
Çok büyük bir avantajımız var. Fiyatlarımız neredeyse onların fiyatlarının yarısı, hatta üçte birinde. Şimdi bu başlı başına zaten çok büyük bir avantaj. O yüzden de yani ben kaynağından bilgiyle de ifade edeyim. Çok iyi biliyorum. Birçok yabancı yatırımcı Türkiye'de ben hangi aşamada yatırım yapmalıyım diyor. Yapan var, sonlandıran var ama biz olumlu bir beklenti, olumlu bir yol haritasını ortaya koyup ikna ettiğimiz takdirde yabancı yatırımcılara kimsenin düşünemeyeceği bir hızla giriş olur. Ve döviz kurlarını da bu kimsenin düşünemeyeceği bir hızla aşağıya getirir. Yani orada iş biraz bizde bitiyor. Dezavantajlarımız elbette bizim o öngörülebilir olmayışımız. Yani bakın ben bir Türk'üm. Hayatım boyunca Türkiye'de yaşadım. Dedim ki dünya için üç perdeli size senaryo yaparım. Euro, ons, dolar hepsine bir beklentim var. Ama Türkiye'yi öngörmekte ben de zorlanıyorum. Bu kötü mü demek? Hayır. Ama sürprizlerle dolu. üç sıfır maç kazanabilen, iki sıfır maç kaybedebilen böyle sürpriz futbol takımları gibi.
Evet, alışığız. Millet olarak buna alışığız en azından. Bir bağışıklığımız da oldu. E, altına gidelim mi? Bu cephe bittiyse bin iki yüz yetmiş beş dolar ons başına altın.
Tabii.
Şimdi sınırlı bir düşüş gözükse de birkaç hafta öncesinde o bin üç yüzleri görmüştük. Ons başına seviyede bir kayıp var. Neden diyeceğim, içeriye de bir bakalım. Kapalı çarşı rakamları gelsin. Elbette kapalı çarşıda doların seviyesi de önemli. Sadece ons başına altın etkili değil. Gramda iki yüz otuz sekiz lirayı görüyoruz. Çeyrek altın üç yüz seksen dokuz liradan fiyatlanırken yarımda yedi yüz yetmiş dokuz lira seviyesi var ve Cumhuriyet altını bin altı yüz iki liradan fiyatlanıyor. Küresel cepheyle başlayalım mı? Ne oluyor altına?
Şimdi hep ben aynı şeyi söylüyorum. Ağırlıkla bin yüz elli bin üç yüz ellide geziyor diyorum. Şubat'ta bin üç yüz elli gördü. elli bir bile görmedi. Görse kırdı, dört, hayır ben hiç onlara inanmam. Ama tam bin üç yüz elliyi gördü ve şimdi bin iki yüz yetmiş dörde yüzde altı kadar geriledi. Şimdi e, altın bence önümüzdeki dört beş yıl yatay kalmaya devam edecek. Hafif ılımlı yukarı eğilimli bir yatay hareket. E, bunun aşağı yönlü salınımı içinde ara ara tepkiler olabilir. Fakat bizim en azından önümüzdeki bir aylık bölümde e, işte Çin partisi olacaksa o beklentiyle e, Amerikan tahvil faizleri yukarı, borsa endeksleri yukarı gidecekse altın bin iki yüz otuz beş dolara belki biraz daha altına gerileyebilir. Bir yüzde üç beş kadar daha bu Şubat'tan bugüne yaşadığı düşüşe ilave bir düşüşle karşılaşırsa bu olmayabilir. Buralarda da kalabilir. O zaman benim gözümde altın öne gelir.
Hatta ben yatırım yapmayı düşünürüm, açık söyleyeyim. bin iki yüz bin iki yüz otuz beş aralığında.
Peki içeride bir şey söyleyebilir miyiz? Daha çok bu yani ons başına altın seviyesinden çok bizim küçük yatırımcı bu e, türev altınların ne olduğunu soruyor. Bunlarda da tahmin etmek tabii biraz zorlaşıyor doların da seviyesiyle beraber. Nereler alım fırsatı olur? Yani altında yine her düşüşü biz alım fırsatı olarak görmeli miyiz? Yoksa yine altını kısa vade değil de sizin o söylediğiniz aralığa bakarsak belki e, çok uzun vadede kazandıracak bir kenarda dursun gibi mi düşünmeliyiz?
Şöyle şimdi gram altın farklı bir enstrüman değil. Bazı tasarruf sahipleri böyle sorularla geliyor. Diyorlar ki hayır hayır ben onsu sormuyorum, gram altını soruyorum.
İşte ben, <laughs> ben tam öyle sordum.
Yo yo estağfurullah. Siz aslında vatandaşın merak ettiği şeyi haklı olarak soruyorsunuz. Doğru yaklaşım da bu. Şimdi Türk lirasında bir değişim olmazsa gram altın birebir yurt dışında altının değeri neyse onsla paralel hareket eder. Diyelim ki dünyada altın yüzde beş düştü ama dolar Türkiye'de yüzde on yukarıya gitti. O zaman gram altında yüzde beş yukarı gider. Şimdi Türk lirası şu an aşırı iskontoda. Yani döviz kurları bizim ülkemizde pahalı. Normal şartlar altında beş doksan beşi altıyı geçmemesi gerekir dolar T L'nin. Bu da orayı test edecek demek değil. Çok rahat orayı test etmeden zaten seksen beş civarında. Buradan da aşağıya gelebilir. Şimdi bütün bunlar gerçekleşir. En azından köpük demeyelim ama bu Nisan ayında yaptığı bu güçlü e, e, atağın geri verirse primini, yani bu olmayacak bir şey değil. Dolar T L'yi biz beş kırk beş beş elli civarında görürüz. Onsu da bin iki yüz otuz beş civarında görürsek, yani yüzde beş biri, yüzde beş de diğeri geri gelmiş olursa bir anda altın yüzde on kadar gelir Türkiye'de aşağıya. O zaman masaya bir yatırmak gerekir. Yani ben bundan önceki aylarda olduğu gibi altına o kadar negatif bakmıyorum. Özellikle o bin iki yüze yaklaştıkça ben oldukça çekici hale geleceğini düşünürüm.
Peki dünyaya gidelim. Dünya piyasalarında neler oluyor, bitiyor. Bu arada bir hatırlatma yapalım rakamlarımız gelirken. E, A B D'de son rakamları vereceğiz ama bugün e, Amerikan borsaları işleme açık değil. Benzer şekilde zannederim Avrupa borsalarında da işlem olmayacak Paskalya nedeniyle.
Evet.
Son kapanışa baktığımızda Dow Jones, Nasdaq ve S and P beş yüzde yukarı çıkış hareketini görüyoruz. Sınırlı bir artış var. E, Asya'ya gidelim. Asya'da işlem var ama işlem hacmi düşük. Bu işlem hacmi düşüklüğü de bir karışık sinyal veriyor Asya'da. Çin'de oklar kırmızıda, Japonya yükselirken Hindistan'da geriliyor. Avrupa'ya gelelim. Avrupa'da da son e, rakamı hatırladığımızda benzer bir tablo, karışık sinyal denebilir. İngiltere, Almanya'da oklar kırmızıda, Fransa'da sınırlı artış, borsalar böyle. E, ama dünya ekonomisinde siz biraz önce çok en azından bir ay için keskin bir sert düşüş ya da e, gerilim beklemiyorum dediniz. E, ne olabilir? Ondan sonraki alternatif senaryo ne? Özellikle ben sizi umutlu gördüm. Çin Ve A B D barışı e, mümkün mü yakın vadede? Piyasa bunu fiyatladı mı mesela? Bekliyor mu?
Şimdi haber akışı e, Haziran başında anlaşmanın imzalanacağı yönünde. Zaten resmi açıklamalar da geldi. yüzde doksanını hallettik konunun, kalan yüzde on üzerinde çalışıyoruz diye. İki taraf anlaşmak zorundaydı. Çünkü dünya ekonomisi bir irtifa kaybı yaşıyor ve bu herkese zarar verecekti. E, bu nedenle de burada bir sulhe doğru iş yöneldi. Orada pek bir risk gözükmüyor. Peki dünya ekonomisi ne durumda? İşte hafta içinde Avrupa'nın verileri geldi, öncü veriler oldukça zayıf. Şimdi bu yeni bir şey değil. iki bin on sekiz yılının başından itibaren bir geri çekilme başladı ekonomik aktivitede. Önce hız kesti büyüme, arkadan artık sıfıra çok yaklaştı. Nerede? Avrupa'da. Ben bu Amerika-Çin meselesi e, fiilen gerçekleştikten sonra, anlaşma imzalandıktan sonra piyasalarda kısa süreli bir beklenti bitti olacağını düşünüyorum. Ama reel ekonomilerde tetikleyici bir unsur olacağını, bir altı dokuz ay kadar dünya ekonomisinin görece olumluya evrileceğini düşünüyorum. Bu nedenle de e, şu anki büyük çaba zaten o küresel resesyonu hep ötelemek üzerine kurulu.
Evet.
Sanki iki bin yirmi yılına e, bunun fiyatlaması ve yönelimi ötelenebilecekmiş gibi duruyor.
Peki noktalayalım, çok teşekkür ediyoruz. Noktalamadan ekonomide bugünü aktaralım. Çok kritik veri e, açıklanmayacak. Merkez Bankası beklenti anketi, e, T O B açılan kapanan şirket sayısı, B E S fon tutarı, dışarıda A B D konut başlangıcı, belki A B D verisi piyasanın takibinde olur. Ne dersiniz?
Yani bugün yabancılar olmayacağı için biz bizeyiz, eğleniriz. Yani çok büyük bir fiyat değişimi olmayacaktır.
Peki. Peki, çok sağ olun. E, teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için ve değerli izleyenler. Fon yöneticisi Eral Karayazıcı ile haftayı değerlendirdik. Piyasalara dair beklentileri konuştuk. Şimdilik noktalıyoruz. Bugün aynı zamanda bu haftayı da kapatıyoruz. Bir hafta sonu molasının ardından pazartesi sabahı burada olacağız efendim. Bekliyoruz.